Selamlar. İF Performans Oyun sunduğu Kulüp Değil Topluluğun yeni bölümüne hoş geldiniz. Dostlar selam. Kulüp Değil Topluluğun yeni bölümünde bugün yanımda Sude var. Sude hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum. Şimdi bize bir kendini tanıtabilir misin?
Tabii ki. Sude ben. ODTÜ Elektrik Elektronik'te 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da ODTÜ Robot Topluluğu'nun bu seneki yönetim kurulu başkanıyım.
Evet. Yani anlayacağınız üzere bu Kulüp Değil Topluluk'ta ODTÜ Robot Topluluğu hakkında konuşacağız. O zaman daha fazla beklemeden sorularımıza geçelim. Evet Sude, ilk sorum klasik bir soru. ODTÜ Robot Topluluğu nedir, neler yapar? Bize genel olarak bahsedebilir misin?
Şöyle ki ODTÜ Robot Topluluğu aslında proje topluluğu olarak geçiyor. Bizim 5 teknik takımımız var ve her biri farklı türde robotlar ve projeler üstünde çalışıyor. Ama aslında topluluk olarak sadece teknik projeler üstünde çalışmıyoruz. Asıl amacı zaten teknolojiyi hem ODTÜ'deki öğrencilere hem de ODTÜ'nün dışındaki diğer okullardaki öğrencilere de sevdirmek ve biraz daha aşinalık kazanmalarını sağlamak.
Hı hı.
Zaten kulübün kuruluş amacı da şöyle, yani şu amaçla kuruluyor. 2000 senesinde kuruluyor bizim topluluk ve o zamanlarda bu kurmalı oyuncakları hepiniz biliyorsunuzdur. Hala varlar zaten. Kurmalı bir kaplumbağayı incelerken diyorlar ki acaba bunun mekanizması nasıl çalışıyor? Hani biz de bunu bir inceleyelim, işte bunun gibi bir şeyler yapmaya çalışalım vesaire diyorlar. Ve bu şekilde bir merak üstüne ortaya çıkıyor ODTÜ Robot Topluluğu. Zaten hala da topluluğumuzun sembolü kaplumbağa. Yani biraz tabii değiştirildiği için çok kaplumbağaya benzemiyor şu anki sembolü ama hani ilk kuruluş amacı bir kurmalı kaplumbağadan çıktığı için hala da sembol olarak onu kullanıyoruz.
<chuckles> Hı hı.
Bu şekilde genel bir merak üstüne çıkmış, hem projeler yaptığımız hem de insanların da bu konulara ilgi kazanmasını hedeflediğimiz bir topluluk.
Evet. Peki Sude, şimdi yine her konuğumuza sorduğumuz klasik bir soru. Bugün ben geldim ve topluluğunuza girmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Nasıl bir süreç beni bekliyor?
Şöyle oluyor, zaten senenin başında her toplulukta olduğu gibi oryantasyonda stand açtıktan sonra takip eden 2 haftada tanışma toplantılarımız oluyor. Burada başvuran yeni üyelerimiz için aslında 3 farklı seçenek var. İlk seçenek eğer teknik takımlardan birinde değil de organizasyon, finans gibi teknik olmayan bir takımda yer almak istiyorsanız direkt o takıma başvurabiliyorsunuz.
Hı hı.
Teknik takımlarda da 2 farklı başvuru süreci var. Eğer daha önceden teknik bir projede çalıştıysanız ya da robotik yazılım ya da mekanik alanında bir bilginiz varsa direkt muafiyet formunu doldurarak 5 teknik takımdan birine başvurabiliyorsunuz. Eğer bir bilginiz yoksa hiç sorun değil. Şu şekilde biz her senenin başında birkaç haftalık eğitimler planlıyoruz. Mesela bu sene 6 haftalık bir eğitim planladık. İlk başvuran üyelerimiz mekanik, robotik, yazılım ve elektronikten birini ya da birden fazla da seçebiliyorlar. Hani çalışmak istedikleri alanlara göre.
Hı hı.
Bu eğitim kollarından birini ya da birkaçını seçtikten sonra biz onlara her hafta içerik hazırlıyoruz. Yani en temelden işte üstüne koyacak şekilde. Bu dokümantasyonda hem bizim kaydettiğimiz videolar yer alıyor, hem ek kaynaklar, işte farklı videolar ya da farklı programların linklerini ekliyoruz. Aynı zamanda haftalık olarak ödev ya da proje takibi oluyor. Yani bu tabii ki seçtiğiniz alt kola göre farklı bir şekilde ilerliyor. Yani mesela mekanikte haftalık çizim ödevleri oluyor. Elektronikte 2-3 haftada bir atölyeler oluyor. Onun dışında online ortamda devre kurma programlarıyla vesaire pekiştirmeye çalışıyoruz. Yazılımda da aynı şekilde. Bu eğitimlerin aynı zamanda dediğim gibi 2-3 haftada bir atölyeleri de oluyor. Bu atölyeleri de topluluk odamızda düzenliyoruz. Hani malzemeleri biz temin ediyoruz. Biraz daha bu haftaya kadar öğrendikleri, mesela ilk 3 haftada öğrendiklerini somut bir şekilde kurarak da nasıl çalıştığını görmelerini sağlamaya çalışıyoruz. En sonunda 6 haftanın sonunda da bir çizgi izleyen atölyemiz oluyor. Çizgi izleyen çoğu robotçu biliyordur. İlk böyle temel robot olduğu için herkes çizgi izleyenle başlıyor bu işe. Biz de 6 haftalık eğitimlerin sonunda yazılım ve elektronik takımlarını karıştırarak hani hem insanların birbiriyle kaynaşmasını sağlıyoruz burada. Bir çizgi izleyen atölyesi yapıyoruz. Burada da hem hani dediğim gibi tek robota giriş yapmış oluyorlar çizgi izleyen yaparak, hem de birbiriyle tanışmış oluyorlar. Daha sonradan da eğitimleri aldıktan sonra yine muafiyette olduğu gibi 5 teknik takımdan istediklerine başvuruyorlar ve daha sonradan da bu takımlarda projeler üstünde çalışmaya başlıyorlar.
Bu şekilde özetledik o zaman. Gerçekten çok iyi ve çok kapsamlı anlattın. Bence kimsenin kafasında soru işareti kalmadı. Sude, az önce bize takımlardan bahsettin. Teknik takımlar, teknik olmayan takımlar. Bu takımlarla ilgili biraz daha ayrıntılı bilgi alalım mı?
Tabii şöyle, bizim 5 teknik, 4 de teknik olmayan takımımız var. Önce teknik takımlardan biraz daha bahsedeyim. Temiz Enerji Kulübü bizim ilk kurulan teknik takımımız aslında. Hani topluluk kurulduktan 3 yıl sonra kuruluyor yanlış hatırlamıyorsam. Temiz enerjili araçlar üretiyoruz. Hidrojenle, elektrikle, zamanında güneş enerjili araç üretiyorduk. Şu an üretmiyoruz. Sadece hidrojen ve elektrikli araç üstüne çalışıyoruz. Aynı zamanda şöyle bir başarımız da var. Kıtalar arası seyahat eden ilk temiz enerjili aracı da bizim topluluk zamanında <laughs> üretmiş diyeyim.
Evet ya, ben bunu az önce dışarıda <laughs> duydum ve çok etkilendim gerçekten.
Bunun dışında formül aracı üreten bir takımımız var. Onlar da Formula Students yarışmalarına katılıyorlar her yaz. İşte Çekya, Almanya gibi farklı ülkelerde oluyor. Bu da şu şekilde oluyor. Başvurmak istediğin ülkenin farklı yarış sınavlarına giriyorsun ve kabul aldıklarını da sonradan istediklerine başvuruyorsun. Burada da formula takımları yarışıyor ama öğrenci ve üniversite düzeyinde takımlar oluyor hepsi. Biz daha önce benzinli araç üretiyorduk formula olarak. Şu an elektrikli araç üretiyoruz formulada da. Metron takımımız var. Onlar da drone, işte sabit kanat, savaşan İHA ve döner kanat üstüne İHA'lar üretiyorlar. Onlar da Teknofest yarışmalarına daha çok katılıyorlar.
Meteor da model uydu ve roket takımımız aslında. Onlar da hem model uydu hem roket üretiyorlar. Geçen sene Amerika'da düzenlenen CanSat yarışmasında dünya ikincisi oldular. American Spaceport roket yarışmasında jüri özel ödülünü kazandılar. Ki ilk seneleri olmasına rağmen gayet güzel bir başarıydı bizim için.
Ya gerçekten çok güzel bir başarı. Ben gurur duydum yani bir ODTÜ öğrencisi olarak. Başarılarınızın devamını dilemiş olalım.
Teşekkür ederim. Bir de robotik takımımız var. Robotik takımı biraz daha serbest bir proje takımı aslında. Hem diğer üniversitenin düzenledikleri robot yarışmalarına robotlar üretiyorlar. Bunun yanında da zaten genel bir adı olduğu için de yeni bir proje ya da farklı bir fikir üzerine çalışılacaksa da genelde bu takım üstüne çalışmış oluyor. Teknik olmayan takımlarımız da dörde ayrılıyor. Aslında tanıtım takımı her topluluğun tanıtım takımının yaptığı işleri yapıyor diyebilirim. Hani topluluğumuzun stickerlarının, tişörtlerinin, işte etkinlik için afiş broşürlerinin tasarlanması, sosyal medya hesaplarının yönetimi, video editleri vesaire tanıtım takımından sorumlu oluyor. Şunu da bahsetmiş olayım. Bu takımlar, yani teknik olmayan takımın hepsi bir YK'ya bağlı oluyor. Yani tanıtım takımının başında direkt tanıtım YK'sı yer alıyor. Finans takımı bu etkinliklere, yani düzenlediğimiz etkinliklere sponsorlar bulunması, şirketlerle işbirliklerinin sağlanması, genel topluluğun hem finansın hem de diğer şirketlerle olan iletişimini yürüten takım oluyor. Organizasyon takımı birazdan bahsedeceğimiz organizasyonlarımızın hani sıfırdan planlanması, işte kimler ne şekilde görev alacak, tüm bu sürecin yönetilmesinden sorumlu olan takım oluyor. Ben de geçen sene organizasyon direktörüydüm. Oradan da
Başkan oldun. <laughs>
başkanlığa geçiş yapmış olduk. Eğitim takımımızda iki farklı görevi oluyor aslında. Az önce bahsettiğim topluluğa yeni gelen üyelere verilecek eğitimlerin yazdan itibaren içeriklerinin planlanması, kimin ne alanda koordinatör olup ne eğitimleri vereceği, bu atölye içeriklerinin düzenlenmesinden eğitim takımı sorumlu oluyor. Bunun yanında biz Geleceğin Yaz adında yeni bir sosyal sorumluluk projesine başladık bu sene. Ankara'daki ortaokul ve liselere temel düzeyde robotik eğitimi vermeye gidiyoruz gönüllü olarak. Yani birkaç saat olacak şekilde. Daha önceki senelerde de bunu biraz yapıyorduk aslında ama o zaman daha sistematik değildi. Biz de bu sene düşündük ki bunu eğer sistematik bir hale getirirsek ve bir proje adı altına oturtursak bizden sonraki senelerde de bu devamlı olarak devam eder. Hatta belki üstüne eklenerek Ankara dışındaki ortaokul ve liselere de gidip oradaki çocukların da bu teknolojileri tanımasına ve erişmesine olanak sağlarız diye düşündük. Tüm bu projenin yürütülmesi de dediğim gibi hani ortaokul ve liseye göre farklı içeriklerin belirlenmesinden yine eğitim takımı sorumlu oluyor.
Çok tatlı bir proje. Az önce dışarıda da konuştuk yani böyle küçük yaştan hani bu alana ilgili insanların bayağı dikkatini çekebilecek bir şey. Onun için tebrik ediyorum bunun için de. Şimdi ben burada araya girip şunu sormak istiyorum. Hem teknik hem teknik olmayan takımlarınız var ve robot topluluğu biraz daha hani, şimdi ben mesela işletme öğrencisiyim. Ben bu topluluğa girmeli miyim? Çok bu tarz alanlara ilgim yok ama bir yandan da sizi de biliyorum, bir sürü şey yapıyorsunuz falan. Hani bu topluluğunuzdaki genel insan bölüm dağılımınız nasıl acaba? Sadece mühendisler mi geliyor yoksa nasıl bu?
Şöyle ki aslında robot topluluğu deyince genel herkesin aklına sadece mühendislik öğrencinin gelip proje yaptığı teknik bir topluluk geliyor.
Evet.
Ama aslında az önce de bahsettiğim gibi sadece teknik işler de yapmıyoruz. Yani teknolojinin hem insanlara yayılmasından hem çocukların buna motivasyon sağlamasına kadar farklı projeler de yapıyoruz. Bu yüzden teknik olmayan takımlar mesela hani tüm bölümlerden öğrencilere açık ki şöyle de bir gerçek var. Hani teknik takımlara da ilk başta üye alımı yaparken temel eğitim verdiğimiz için ODTÜ'de ya da ODTÜ dışında hangi bölümde okuduğunuzdan bağımsız herhangi bir teknik proje takımına da dahil olabilirsiniz. Çünkü biz sıfırdan mesela yazılım ya da elektronik eğitim verdiğimiz için bizim topluluğumuzda mühendisler dışında çok fazla hani İngilizce öğretmenliğinden felsefeye, işletmeye kadar çok farklı bölümden arkadaşlarımız da yer alıyor ki projelerde aktif olarak da görev alıyorlar. Hani sadece eğitimler alıp gidiyorlar şeklinde düşünmenize de gerek yok. Sıfırdan eğitim alıp üstüne katarak ilerlediğimiz için toplulukta her bölümden öğrenci her alanda hem teknik olmayan takımlar anlamında hem de teknik takımlar anlamında da açığız. Bu yüzden sadece mühendislerden oluşmuyoruz. Ama okulda da genel bir mühendislik ağırlığı olduğu için yani topluluğumuzda da biraz mühendislik ağırlığı var o yüzden.
Evet. <chuckles> Evet, o biraz zorunluluk gibi. Aynen.
Aynen öyle.
Evet, şimdi bir önceki soruda takımlardan bahsettik ve takımların düzenlediği etkinliklerden de böyle biraz bahsettik. Ben de bir ODTÜ öğrencisi olarak hani ne kadar bu alana çok ilgili olmasam da gerçekten etkinliklerinizin afişlerini, duyurularını her zaman görüyorum. Ve ODTÜ Robot Topluluğu bu anlamda yoğun bir takvime sahip. Peki Sude, etkinliklerinizden bize ayrıntılı bir şekilde bahseder misin?
Tabii ki. Önce az önce bahsettiğim sosyal sorumluluk projemizden devam edeyim. Sonra üzerine öbür etkinlikleri ekleyeyim. GCNİAS Sosyal Sorumluluk Projesi'nde hani bu topluluktaki herkesin, her üyenin katılımına açık. Yani görev almak isteyen herkes aslında bu eğitimlerde görev alabiliyor. Bu şu şekilde planlanıyor. İşte bize iletişime geçen ortaokul, lise ya da bizim iletişime geçtiğimizde ortak bir zaman belirliyoruz. İşte 2 saat, 3 saatlik gibi. Ve onlara göre içerik hazırladıktan sonra topluluktan gönüllü 4-5 kişiyle beraber gidip onlarla eğitim düzenliyoruz. Bunun yanında kampüs için düzenlediğimiz farklı etkinliklerimiz de var. Robotalks bizim T-Talk söyleşi etkinliğinin bizdeki adı diyebilirim, robot topluluğundaki adı.
Hı hı.
Burada da yine her T-Talk etkinliğinde olduğu gibi biraz da teknoloji alanındaki şirketlerle ya da derneklerle, yani sadece şirketler olarak gitmiyoruz. Yani bu startup da olabilir, topluluk ve diğer ODTÜ öğrencilerine katkı sağlayacağını düşündüğümüz kim ya da hangi şirket varsa biraz daha onlarla düzenlediğimiz bir söyleşi etkinliği oluyor. Bunun yanında GCN Atölyesi adına bir kariyer etkinliğimiz de var. Bu da şöyle ortaya çıkmış bir etkinlik. Normalde hani biz bir kariyer topluluğu olarak geçmiyoruz. Kariyer topluluğu da değiliz. Ama zamanında hani projeler üstüne insanlar çalışırken şunun eksikliği fark edildi. ODTÜ malum hepimiz yoğun olduğumuz için aynı anda birden fazla topluluğu takip etmek çok mümkün olmuyor.
<chuckles>
Bizim topluluğumuzda sadece proje üstüne ilerleyince bu defa Topluluktaki insanlar şirketlerden ya da mesela kariyer ve staj fırsatlarından bir haber bir şekilde kalıyor. Biz de bunu çözmek adına Geleceğin Atölyesi adına bir kariyer etkinliği çıkarttık ki hem mülakat simülasyonları hem de şirket oturumlarıyla ilerleyen bir etkinlik. Ve bu yüzden topluluğumuzdaki arkadaşlarımız bu anlamda da eksik kalmasınlar, bir yandan stajlarını ya da kariyerlerini de düzenleyebilsinler diye pandemi senesinde online bir şekilde düzenlemiştik. Geçen hafta da Mimarlık Amfisi'nde ilk kez yüz yüze düzenledik bu etkinliği. ODTÜ Robot Günleri'ni sona sakladım aslında. Çünkü en özel etkinliğimiz, yani tabii ki tüm etkinliklerimiz özel ama bizim geleneksel bir şekilde yıllardır yürüttüğümüz bir etkinlik. 2002 senesinden beri bir sene sadece file verdik. Bunun dışında her sene geleneksel olarak düzenliyoruz. ODTÜ Robot Günleri şöyle bir etkinlik. Hem robotik yarışmaları yer alıyor farklı kategorilerde. İşte çizgi izleyen, mini sumo, yer istasyonu geliştirme gibi teknik farklı kategoriler oluyor. İlkokuldan üniversite, hatta yüksek lisans düzeyine kadar farklı eğitim branşlarından insanlar bu alt kategorilere uygun bir şekilde projeler ve robotlar geliştirip yarışmalarda yarışıyorlar. Ama hani sadece bunu söylediğim için aklınıza bir yarışma etkinliği gelmesin. Hem şirketlerin stand açtığı hem Romer gibi okulumuzdaki farklı bölümlerinde robotlarını sergiledikleri bir teknoloji festivali olarak nitelendirebiliriz aslında bunu. Zaten Uluslararası ODTÜ Robot Günleri Türkiye'de bu anlamda ortaya çıkmış ilk robotik organizasyon. Teknofest ya da diğer üniversitenin düzenlediği robot etkinlikleri biraz daha bizden sonra ortaya çıkmış. Bu anlamda çok da gurur duyuyoruz. Hani güzel bir şeye vesile olduğumuz için diyeyim.
Evet, gerçekten çok gurur verici.
Bunun yanında biraz daha hem şirketlerde stand açtığından hem de hani farklı robot kategorileri de olduğundan hani biraz kariyer fuarı gibi de geçiyor. Çünkü şirketler stand açmış oluyor.
Hı hı.
Bunun yanında ziyaretçi olarak da çok fazla insan oluyor. Mesela geçen sene 3000 kişi yarışmacı kaydı vardı.
Wow.
7000'den fazla da sadece ziyaretçi vardı. Çünkü robotları izlemek bile öğrencilere ya da küçük yaştaki insanlara, hatta büyük yaştaki insanlarda da merak ve ilgi uyandırıyor bu teknoloji ve robotik alanına.
Evet.
Bunun yanında mesela geçen sene ODTÜ Jazz topluluğu da bizimleydi. Hani biraz da sanatı da birleştirip işte şirketleri, robot yarışmalarını, her şeyi birleştirip daha dediğim gibi festival havasında eğlenceli bir etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Böyle olduğunda da her yaş grubunu ve herkesi kapsayıcı bir etkinlik oluyor. Bu sene de Uluslararası ODTÜ Robot Günleri'nin 20.sini düzenliyor olacağız Mart ayında umarım ki.
Çok tatlı. Ben de katılmak istiyorum. Bu sefer izlemeye gelmek istiyorum. Öyle söyleyeyim. O zaman evet Sude, geldik son sorumuza. Son sorum biraz seninle ilgili. Bize kendi yolculuğundan bu toplulukta biraz bahseder misin?
Tabii ki. Ben biraz ama geçmişe dönük bahsetmiş olacağım. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım.
Hı hı.
Şöyle, ben ortaokulda ilk robotla tanışmıştım ve hani o gün robotlarla tanışana kadar aklımda yani robotlarla ilgili bir şey yapmak ya da bu alanda bir bölüm okumak yoktu. Ortaokulda bununla tanıştıktan sonra aklımda yani dedim ki acaba robot teknolojileri nasıl bir yer diye bir merak uyandı.
Ve ortaokuldan itibaren lise ve üniversitede zaten bölümümde bu yüzden elektrik elektronik biraz bu şekilde ilerledi.
<chuckles>
Bizim topluluk olarak bir yandan insanları bu konuda heveslendirme ve genç yaştakileri özellikle bu teknolojiyi tanıtmaya olan hevesimiz de buradan geliyor. Yani ben o gün robotlarla tanışmamış olsaydım şu an çok farklı bir hayatım olabilirdi. Ama iyi ki böyle bir hayatım var. Robot topluluğundaki macerama da gelecek olursak ben dediğim gibi zaten ortaokul, lise vesaire robot alanına gelince direkt geldim ODTÜ'ye. Baktım ki ODTÜ Robot Topluluğu var, hemen dahil olayım.
<chuckles>
İlk olarak ben de teknik takımlarla dahil oldum. Hazırlıktayken drone ve robotik alt takımlarında çalıştım.
Hı hı.
Sonrasında tabii Uluslararası ODTÜ Robot Günleri bizim, onu bahsetmeyi unuttum az önce, topluluktaki her üyenin görevli ve sorumlu olduğu bir etkinlik. Yani Uluslararası ODTÜ Robot Günlerindeki koordinatörler, hakemler, işte bunun dışındaki planlayan kişiler, o pistlerin tasarımından vesaire full ODTÜ Robot topluluğundaki üyeler sorumlu. Çok büyük ve kapsamlı bir etkinlik olduğundan da her üyeye iş düşüyor aslında. İlk sene hazırlıkta Uluslararası ODTÜ Robot Günü'ne katıldıktan sonra tam dedim ki evet gerçekten şu an bu toplulukla çok bağdaştım ve kendimi buraya ait hissediyorum. O zaman bu toplulukta devam etmem lazım diye düşündüm. Ki bu organizasyonel işlerde dediğim gibi ortaokuldan beri bu robot yarışma biraz içinde olunca dahil olmak istediğim bir alandı. Sonraki sene de organizasyon yönetim kurulu üyesi olarak devam ettim ve geçen seneki ODTÜ Robot Günleri'nin ve diğer Robotalks etkinliklerin planlanmasında görev aldım. Sonradan da baktım ki topluluk hala çok güzel, yani hala hevesimi alamadım.
<chuckles>
O zaman dedim ki niye yönetim kurulu başkanı olup bunun üstüne yeni etkinlikleri beraber güzel bir şekilde geliştirmiyoruz?
Hı hı.
Ben de aslında bu şekilde işledi süreç. Hani teknik takımlarda da yer aldım, diğer teknik olmayan takımlarda da yer aldım. Hem kulüpteki insanların o çalışma azmini, merakını, o sohbet ortamını çok sevdiğim için hem de hani dediğim gibi biraz daha kapsayıcı bir topluluk olduğu için hani teknik iş de yapıyoruz ama bunun yanında partiler de düzenliyoruz, eğleniyoruz da, kariyer etkinlikleri de yapıyoruz. Bu yüzden ben de böyle farklı daldan her şey biraz meraklı bir insan olduğumdan dedim ki evet ben galiba bu topluluğa aidim şeklinde gelişti ve hala da toplulukta devam ediyorum.
Evet, çok tatlı bir hikâye. Bu arada şimdi biraz Sude'yi utandıracağım. Çünkü Sude ODTÜ Robot Topluluğu'nun ilk kadın başkanı ve ben kendisiyle bu anlamda gurur duyuyorum. Hatta şöyle bir söylenti var ki genel olarak Türkiye'deki bu tarz toplulukların başında olan ilk kadın başkan bile olabilir şu anda.
Onun hakkında tam detaylı bir bilgimiz yok henüz ama hani ODTÜ Robot topluluğundaki ilk kadın başkan olduğum söyleniyor.
<chuckles>
Yani o doğru bilgi.
Evet, ben gurur duyuyorum. Yeniden onu söylemek istedim. O zaman bölümün sonuna geldik Sude. Çok güzel ve keyifli bir sohbetti. İyi ki geldin, hoş geldin.
Teşekkür ederim. Ben de çok keyif aldım. Umarım siz de dinlerken keyif alırsınız. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<chuckles>
O zaman dostlar, Kulüp Değil Topluluğun bir sonraki bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.